Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Ritmik hareket egzersizlerimizin 9.suyla beraberiz. Egzersizimizi tanıyalım. 6-8'lik olacak. Daha önceki egzersizlerimiz hep 2-4'lük seyrinde, ritminde gidiyordu. Şimdi 6-8'lik olacak. Si'lerimiz bemol olacak. Si'lerimiz de değişti artık. Bemol olarak, yani egzersizi kürdi olarak çalışacağız. Bir dörtlüğümüzü de 65'te veya bir sekizliğimizi 130'da icra edeceğiz gibi düşünebilirsiniz. Re, mi, fa, la, sol, la, fa, sol, mi. Evet, uzun bir küme. Onun için parça parça alalım arkadaşlar. Re, mi. Her ikisine de tezene vurdum. Fa, la, la'ya parmak vurarak geliyorum. Fa, la, sol, la. Fa, la, sol, la. Re, mi, fa, la, sol, la. Sonra fa, sol, mi. Yine fa, sol, sol'e parmak vurdum. Mi. Daha yavaş alalım. Evet. Şimdi geçelim ikinci kümemize. Do, re, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re. Do, re, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re. Evet. Birinci kümedeki hareketlerimizin aynısı. Sadece nota yerlerimiz değişiyor. Yani 32'liklerin ikinci notalarına hepsine parmak vurdum. Şöyle bir daha yavaşça yapalım. Do, re, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re. Şu parmakla da yapabilirsiniz. Do, re, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re. 1 3 veya 2 4, her ikisi de olur. Bu ölçümüzü toplayalım. Re, mi, fa, la, sol, la, fa, sol, mi, do, re, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re. Re, mi, fa, la, sol, la, fa, sol, mi, do, re, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re. Toplamımız bu olmuş oldu. İkinci ölçümüze geçiyoruz. Si, do, re, fa, mi, fa, re, mi, do. Bir merdiven mantığı var zaten.
Si, do, re, fa, mi, fa, re, mi, do. Evet, diğer kümelerimizdeki konularımızı merdiven şeklinde bir tık bir tık yürüterek getirdik. La, si, do, mi, re, mi, do, re, si. La, si, do, mi, re, mi, do, re, si. Evet, burayı biraz açalım. Burayı orta telde yapacağız arkadaşlar. La, si. Bir bir kaydırarak geldim ve tezene attım. Do, mi, re, mi, do, re, si. Evet, ikinci notalarımızda hep parmak vurduk. Aşağıdaki bu hareketi aslında buraya taşıdık. Mantıken bu. Şimdi üçüncü ölçümüze geçiyoruz. Si, do, si, la, si, do, si, la, si. Si, do parmak vuruyoruz. Si, la kaydırma yaparak la'yı aslında çekme yapmış oluyoruz. Diğer parmağımızla yaparsak ne olur? Si, do, si, la. Burada tam anlamıyla çekme yapmış oluyoruz. Si, do parmak vurma, si, la parmak çekme. Ama 1-3 alırsanız si, do, si, la kaydırma yaparak alacaksınız o çekmeyi. Fark bu. Si, do, si, la, si, do, si, la, si. Üst üste gelmiş aynı hareket. Üçüncü ölçünün ilk kümesi. Evet, veya her iki parmakla da olur. La, si, la, sol, la, si, do, re, la, si. Si parmak vurdum. La, sol. La, si, do, re. Evet, şimdi bu ölçümüzü toplayalım. Son ölçümüze geçmeden burayı 3 ölçüyü bir derli toplu hale getirin arkadaşlar. Evet. Sonra geçtik son ölçümüze. Mi, fa, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, sol, fa, sol. Uzun bir ölçü, evet. Mi, fa, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, sol, fa, sol. Bakın ne yaptık? Bir geçiş egzersiziymiş gibi tezene attık. Tezene atabilirsiniz. Veya bunu İkinci notalara hep parmak vurarak da yapabilirsiniz. Mi, fa, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la. Evet, şu sonunu biraz açalım. Mi, fa, ikinci kümeyi anlatıyorum. Re, mi, buralarda aynı. Hep ikinci notalara parmak vurdum. Do, re, do, re. Her ikisine de üst alt tezene vurdum. Yani şuradan almadım. Alt telden aldım. Do, re, sonra si parmak vurma, do parmak vurma, la. Evet, la ile tezene vuruyoruz. Son ölçümüzü toplayalım. Mi, fa, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la. 2 dörtlü aldık. 1 üçlü alamaz mıydık? Alırdık. Orayı da alalım. Evet. 1 üçlü alırsak da bu şekilde olur arkadaşlar. Şimdi en baştan alıyorum. Yavaş hali bu olur. Tabii çok yavaş yaptığımızda müzik çıkmıyor. Biraz daha hızlandıralım. Evet. Arkadaşlar, bu egzersizimiz karakter olarak aynı zamanda kendi içerisinde geçişleri de olan bir egzersiz olduğu için aynı zamanda hız egzersizi olarak da kullanabileceğiniz bir egzersiz. O zaman ne yaparsınız? Bütün notalara tezene vurursunuz. Ve şu orta teldeki parmak vurmaları da normal düze çevirirsiniz. Bir de o şekilde yapalım. Evet. Hız egzersizi olarak da kullanabiliriz dedik. Biraz daha hız verelim.
Hem ritmik hareket egzersiz hem de hız egzersizi olarak harika, güzel bir çalışma. Değerli dostlar, bugünkü çalışmamızın burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.